Evet, Ikea'da alışveriş yaparken tavanda demirlerin üstünde bir ayıcık gördük.
Bir ayıcık gördük. Ben fark ettim.
Ve onu kurtarma operasyonuna başlıyoruz. Ayıcığı oradan kurtaracağız ve artık kendini yalnız hissetmeyecek. Al. Kahraman burada.
Teta.
Ikea poşetiyle kurtaracağım.
Ben kurtaramaz diyorum.
Nur sen şöyle geç. Tek atışta kurtaracağım.
Ben kurtaramaz diyorum.
Evet. Attığım an açılacak. Evet. Şimdi önümüze başka müşteriler geçti. Müşterilerin oradan gitmesini bekleyeceğiz.
Okay. Guten Tag.
Allah kahretsin.
Puh.
Olmaz. Kurtarma operasyonu şimdi başlıyor. İşe bak ya. Tamam. O zaman ben de bu taraftan atıyorum. Sen orada dur.
Red, alright. Red, alright. Brep. Babam çok yakışıklı.
He.
Haberiniz olsun, babam çok yakışıklı ve kahraman. Da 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 da. I'm a homie, homie.
Onu kim koy dedi ki sana? Yeni bir sistem buldum sayın seyirciler.
Best friend.
Daha kolay bir sistem. Tut, çek. Tut, tak ve çek.
Tut.
Ayıyı çek, ayıyı götür.
Uç.
Ayı. Hadi yapabilirsin ayı. Korkma. Korkma ayı.
Woohoo! Ve kahramanımız kurtardı.
Yakaladım.
Kurtardım. Bakalım nasılmış. O ayı değilmiş. Bir köpekmiş.
Köpek mi?
Kurt köpeği. Husky köpek mi ne diyorlar ona?
Alalım mı? Kurtardık ya. Kurtardık bizim olsun.
O bakarız. Yok ya, kirlenmiş o.